Merhaba arkadaşlar, Pro Evolution Soccer 2013 UEFA Sampiyonlar Ligi turumuza hoş geldiniz. Şu anda gol krallığındaki durumları görüyorsunuz. Van Persie 1. Manchester United ve gördüğünüz gibi Drogba 6 gol ile 3. sırada ve takipçisi Messi Barcelona'dan. Ve Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz 10. sırada 3 golü var sadece. Ve elendiği için daha fazla gol atamayacak maalesef. İbrahimovic de öyle. Paris'i geçen maç elediğimiz için o da yok. İlk maçımız Petersburg'a karşı 1-0 bitmişti. Arenada oynanmıştı maç. Ve bu sefer maç farklı olacak. Çok bastıracaklar. O yüzden biz taktik 1 Ebu'yu şöyle katalım. <coughs> Pardon. Bakalım. Evet, böyle iyi. Çok ofansif oynamayalım. Evet. Balbezit demek yani topa hakimiyet. Top çevirelim sağdan sola. Evet. Selçuk İnan'ı gördünüz. Ve Petersburg ikinci maçı her an başlayacak. Evet, kadroları da gördünüz. Biraz hata oldu. UEFA videoları yasaklamaması için ben böyle hızlı geçittiriyorum tekrarları falan. Ve Sampiyonlar Ligi maçta tam çalmıyor. YouTube hep kapatıyor videoları, engelliyor. Biliyorsunuz ilk bölümümüz Montpellier'e karşı engellenmişti. Evet, Burak offside'deydi. Maalesef her zamanki gibi Burak offside'de.
Semih. Hakan. Selçuk. Sneijder. Sneijder'den mükemmel bir pas Didier Drogba'ya doğru. Drogba koşuyor. Drogba çekiyor ve gol. Drogba'nın mükemmel golüyle Galatasaray 4. dakikada golü erken buluyor. Ve bu demek ki elenmemiz için 3 gol yememiz gerekiyor. Golü erken bulduğumuz için takımda, kadroda değişiklik yapmayacağım. İkinci yarıya doğru defans oyuncu katarız. Şu an çok erken. Eboué. Melo. Tekrar Eboué. Eboué'den Burak. Burak'tan Drogba. Wesley Sneijder boş. Sneijder çekiyor ve top az farkla üstten dışarı çıkıyor. Maalesef Wesley Sneijder aslında böyle şutları affetmezdi böyle boş pozisyonlarda. Real Madrid maçını hatırlıyorsunuz. Kaleye 5 metre yakınındaydı. Yana atmıştı. Ve Muslera topu çıkarıyor. Semih. Sneijder, Burak, Mel. Hamit, Burak. Burak'tan mükemmel pas Wesley Sneijder'e. Sneijder'den Drogba. Drogba çekiyor ve gol. Evet. Arkadaşlar, ikinci golü de bulduk. Dakika 12. Çok rahat oynuyoruz. Zorlanacağımı düşünmüştüm ama pek fazla zorlanmadık. Ve şu anda görüyorsunuz 3-0 önde gösteriyor. 4 gol yememiz gerekiyor elenmemiz için. Ve Muslera. Muslera'dan Eboué. Eboué koşuyor. Hamit'i gördü. Hamit duruyor Burak'a doğru. Burak, Drogba. Drogba tekrar Wesley Sneijder sol kanatta çok boş. Wesley'in ortası, Eboué ortada ama top Eboué'ye gelmiyor. Ve topu taça gönderiyor. Paris'te oyuncu. Wesley Sneijder'den Uzun bir taç atışı göreceğiz. Ama top yanlış yere gidiyor. Semih'in yaptığı hareket faul. Semih kırmızı kart görüyor arkadaşlar. Arkadan müdahale olduğu için. Ama son adam değildi. Sarı kart da olabilirdi. Hakem 18. dakikada Semih'e kırmızı kartı gösterdi. Artık zor anlar başlayabilir. Burak. Drogba. Sneijder. Selçuk. Ebu. Hamit. Burak. Sneijder'e doğru Drogba'dan güzel bir pas. Drogba, Sneijder'in sert şutu, kaleci kornere gönderiyor topu. Evet, kesinlikle defans oyuncu sokmamız gerek. Burak'ı çıkarıyoruz. Dani giriyor. Maalesef Burak erken çıkması gerekti. Melo'dan büyük hata. Ve Hakan Balta giriyor araya. Dani'ye doğru. Dani yetişecek mi? Yetişemedi. Dani'ye büyük bir çalım Hulk'tan. Hulk hızlı koşuyor. Melo orada. Melo'yu da geçiyor. Top Ebu'ya çarpıyor. Ve Melo topu uzaklaştırıyor. Sneijder. Hakan. Hakan'dan Didier Drogba. Melo. Melo'dan hatalı bir pas. Kerzakov kaleciyle karşı karşıya. Top direkten dönüyor. Hakan Balta topu uzaklaştırıyor. Sneijder. Sneijder'den güzel bir pas Didier Drogba'ya. Didier Drogba koşuyor. Didier Drogba. Arkasını döndü. Şut ve top az farkla dışarıya çıkıyor. Didier Drogba. Evet, dakika 30. Durum hala 2-0.
Arshavin sol kanatta. Ebue'den sıyrıldı. Ortasında yaptı. Ve top kaybı Petersburg'dan. Ebue'nin büyük hatası. Tekrar orta. Ve top out'a çıkıyor. Muslera. Chet. Emmanuel Eboué. Hamit'e gelmiyor top. Arshavin. Eboue'nin yaptığı hareket faul. Hakem Eboue'ye doğru koşuyor. Ve sarı kart Emmanuel Eboué. Dani'nin yaptığı hareket faul. Çok kritik bir yerden. Evet. Kaleye yaklaşık 20 metre. Direkt kaleye çekiyor ve Muslera topu ilk hamlede tutamıyor. Uzaklaştırmaya çalışıyor. Melo. Melo'dan hatalı pas Selçuk'a doğru. Top alma çabaları devam ediyor. Çeytçu'da kalıyor top. Çeytçu oyuncuya çarpıyor. Top kaybediyor. Ve maalesef Arshavin voley ile birinci golünü buluyor. Evet, mükemmel gol attı gerçekten. Muslera topa yakındı. Tutacaktı. Maalesef dokunmuştu da. Selçuk, Wesley Sneijder. Sneijder'e yapılan hareket faul. Ve sarı kart görüyor. Timus Suçuk. Ne biçim isimleri var bu Rusların da ya. Evet, net faul. Evet, oyun bir anda dondu arkadaşlar. Ama tekrar geri döndü. Sneijder'den güzel pas Hamit. Hamit arkasını dönüyor. Hamit'ten şut. Ama maalesef pas gibi şuttu. Top kaleyi buldu ama kaleci hiç zorlanmadı. Melo kafayla. Kerzakov bomboş kaleciyle karşı karşıya. Ebu'ya giriyor araya. Ebu'nun yaptığı hareket faul olacaktı ama Kerzakov ikinci golü buluyor. Dakika 43. Ebu'ya kırmızı kart görebilirdi o pozisyonda. Ama avantajı oynattı hakem. Dakika 43. Durum 2-2.
Evet, Dani giriyor araya. Üçüncü gole de Petersburg çok yaklaşmıştı. 2'ye 1 kalmıştık arkada. Hamit Muslera. Eboué. Evet, ilk yarı sonucu 2-2. Birden golleri yemeye başladık. O Sem'in gördüğü kırmızı kart kötüydü. Takım yoruldu 10 kişi oynadığından. Evet, Eboué. Hamit. Tekrar Eboué, Hamit. Eboué. Melo. Selçuk. Melo. Melo'dan Hamit. Eboué. Zamanı oynayalım. Selçuk. Çeçu. Çeçu'dan büyük hata. Muslera kalesini terk etti. Muslera topu çıkarıyor. Selçuk. Dan Sneijder'e doğru güzel pas. Drogba'dan top kaybı. Mükemmel bir şut. Top direkten kaleye giriyor. Durum 3-2. Evet, Çeçu'nun hatasıyla başlamıştı pozisyon. 3-2 oldu arkadaşlar. Dördüncü golde yiyeceğiz şimdi. Dakika henüz 50. Daha çok var. Gol bulmamız gerek. Melo. Eboué. Hamit. Wesley Sneijder. Sneijder'den sert bir şut ve gol. Evet. Hafif de olsa azdan rahatladık. Wesley Sneijder'in 20 metreden çektiği mükemmel şut tam 90'a giriyor. Kalecinin hiç şansı yok. Evet, tekrar hızlı izliyoruz. Süper. Evet. Elenmemiz için tekrar 2 gol yememiz gerek. Ama gördüğünüz gibi az önce adamlar 10 dakikada 3 gol attılar. Yani her şey olabilir.
Hakan Balta topa dokunuyor, çarpıyor, öne atmaya çalışıyor ve tekrar top kaybı. Ve araya giren oyuncu Selçuk. Son anda Hamit, Melo, Eboué, Hamit. Hamit'e gelmiyor top. Hakan Balta topu uzaklaştıramıyor. Selçuk girmeye çalışıyor araya ve sağ kanatta Anyukov boş. Çeçu karşısında. Çeçu kayarak müdahale ve faul değil. Çeçu topu kurtarıyor. Selçuk, Sneijder. Tekrar Selçuk. Selçuk kanat değiştirecek. Melo. Dan Hamit. Hamit'ten top kaybı vardı ama tekrar kaptı topu Hamit. Ebue'den pas. Drogba düşüncesi ama maalesef Drogba çok uzakta. Arshavin. Kerzakov boş. Kaleciyle karşı karşıya. Hakan Balta var karşısında. Top direkte kalıyor ve Hulk gelip dördüncü golü buluyor. Petersburg için. Dakika 68. Evet, oyuncu değişikliği yapmamız gerekiyor. Oyuncularımız yoruldu. Hele Hamit hiç koşamıyor. Maalesef Semih'in yediği kırmızı kart bizi çok zora soktu. Hamit'in yerine defans oyuncu Sabri'yi katalım. Ve Sneijder kalsın. Böyle devam. Eboué. Dani. Tekrar Eboué. Sabri. Pardon. Sabri'den kötü bir pas. Sabri direkt olarak topu taça gönderdi. Umarım bu hata bize bağlıya patlamaz. Evet, Selçuk. Sabri. Melo. Mükemmel bir pas Melo'dan Sabri'ye doğru. Sabri arkasını dönüyor. Sabri Drogba'yı gördü. Drogba tekrar Sabri'ye ama ara pası Drogba'nın gelmiyor. Top Arshavin'de kalıyor.
Ve Hulk kaleciyle karşı karşıya. Çeyçu çok yavaş. Hulk çekiyor. Muslera. Wesley Sneijder sol kanatta boş. Wesley Sneijder koşuyor. Sneijder'den Drogba. Drogba Sabri'yi gördü ama top Arshavin'de kalıyor. Hulk karşısında Melo'yu var. Melo'yu geçiyor. Hakan Balta. Dani. Eboué. Sabri tekrar Eboué. Eboué geriye dönüyor. Dani. Hakan. Wesley Sneijder. Sneijder'den Eboué. Eboué tekrar geriye dönüyor Dani. Melo. Çeyçu Selçuk. Dakika 82 arkadaşlar. Riske girmek hiç istemiyorum. Sabri'den kötü bir pas. Eboué'ye çarpıyor top. Evet ve atak yön değiştiriyor. Aynukov koşuyor. Sağ kanatta Danny boş. Çeyçu ortada. Eboué ve Selçuk. Selçuk'tan kötü topu çok önüne açtı. Ve Selçuk'un yaptığı hareket, pardon Hakan Balta'nın yaptığı hareket faul. Sarı kart görüyor. Çok kritik bir yerden. Kaleye yaklaşık 20 metre. Dakika 87. Ve şut direkt out'a çıkıyor. Hulk. Bugün 2 gol buldu kendisi. Muslera. Dani. Eboué. Melo. Selçuk. Hakan. Drogba. Drogba'dan top kaybı. Melo giriyor araya. Tekrar top kaybı. Hatalı bir pas. Selçuk'tan sıyrılıyor Danny. Top Dani'ye çarpıyor. Çok büyük şans. Eboué girmeye çalıştı araya ve sanırım Arshavin'de. Arshavin'in şutu az farkla dışarı çıkıyor. Kaleye yakın. Çok şanslıyız.
Hakan ve maç sonucu Petersburg bizi 4-3 yeniyor. Ama turu atlayan taraf biz oluyoruz. Görüyorsunuz <laughs> 19 şutları var. Zenit St. Petersburg'un kaleye 10 şutları bulmuş. Bizim kaleye 3 şutumuz var. 3'ü de girmiş. <laughs> Evet arkadaşlar. Drogba 7 puan almış bizden. Kerzakov 7,5 puanla maçın adamı seçilmiş. Ve Porto tekrar kazanmış. Milan uzatmalarda elenmiş. Manchester United 3-1 kazanmış. Juventus 2-1. İlk maçları 1-0 bitmişti. Udinese Calcio'ya evet. Biz tura atladık. He, ortadaki yazan sonuç toplam sonuç oluyormuş. Pardon. 4-4 yazıyor bizde. Ama işte evimizde gol yemediğimiz için tura atlayan taraf biz oluyoruz. Ve yarı finalde rakibimiz Juventus Turin. Juventus FC yazıyor artık burada. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Bir dahaki bölümde yarı final maçımız Juventus'a karşı görüşmek üzere. Bay bay.